Rıza kardeşim diyor ki Tahran'ın diyor çarşısı, yani bu kapalı çarşı dedikleri Bazar-e Bozorg, yani bazar demek pazar demek, yani çarşı demek, Bozorg demek büyük demek. Ee, diyor bu Bazar-e Bozorg diyor e, İstanbul'daki kapalı çarşıdan iki üç kat çok daha büyük ama e, kapalı çarşı çok daha temiz, çok daha bakımlı. Burası biraz tabii bakımsız kalmış. Tabii ekonomik durumlar nedeniyle. Şimdi mesela baktığın zaman burası böyle labirent gibi böyle buralar. Buralarda böyle muşambacılar falan var. Yani bölüm bölüm, her bir bölümde bir başka meslek var. Mesela burası genellikle böyle ambalajcıların iş yerleri buralarda mevcut. Burada da mesela böyle baktığımız zaman burası da mesela bir başka bölümü. Tabii içeride farklı farklı ürünler satıyorlar.
Hadi Amerika. Bu sokaklar çok uzun.
Evet evet. Buralar böyle labirent gibi bu pasaj. Tabii burada her türlü ürün bulmak mümkün. Hindistan cevizlerini görüyorsunuz. Amcam da burada erik falan satıyor. Yani bu bu buralara girdiğiniz zaman diyor kaybolabilirsiniz diyor. Tabii burası büyük çarşının e, labirent yerlerinden bir yerler. Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhabalar. Şimdi Bazar-ı Bozorg'a geldik. Yani büyük çarşı, büyük pazar. Geldik, hep beraber oraya gideceğiz. İçeriye gireceğiz. Ben size Bazar-ı Bozorg'u göstermeye çalışacağım. Bakalım Bazar-ı Bozorg nasıl bir yer? Yani burası gerçekten çok büyük bir alan. Google Maps'ten baktığınız zaman buranın bir şehir kadar büyük olduğunu görebiliyorsunuz. Hatta o kadar büyük ki içeride kaybolabiliyorsunuz yani. Onun için geldiğinizde muhakkak nereye gideceksiniz orayı iyice kendinize bir rota haline getirin. Yoksa içeride kaybolursunuz. Birlikte Bazar-ı Bozorg'a gideceğiz. Fakat oraya gitmeden evvel burada böyle bir görüntüler almaya çalışacağım. Ee, burada bir ilahiler falan okuyorlar. Kadınların olduğu bir yer var burada. Böyle bir çadır kurmuşlar bu meydanda. Kadınlar burada e, Hazreti Fatma'nın ölüm yıl dönümü nedeniyle burada ilahiler falan okuyorlar. Ee, yani böyle bayrak falan asmışlar böyle üstte. Bir de yerde de İsrail ve Amerika bayrakları var. Onlar genellikle halk da gelip bu bayrakların üzerinden geçiyor ama ben dikkat ettim de bazıları geçmek istemiyor. Evet, İsrail ve Amerika bayrakları yerde ama yoldan geçen birçok kişi üzerine basmamaya özen gösteriyor. Dikkat ediyorsunuz. Ben burada böyle bu bayrağın altı arka tarafında gizli gizli duruyorum. Ee, Hazreti Fatma'nın ölüm yıl dönümü olduğundan dolayı hemen bizim sağ tarafımızda bir meydanda çadır kurmuşlar. Burada yani taziye e, mahiyetinde dua okuyorlar. E, onun da hemen girişinde iki tane İsrail bayrağı yere sermişler, bantlamışlar. İki tane de Amerika bayrağı var. Ama insanların bazıları buradan geçerken üzerine bakın basmamaya dikkat ediyorlar. Yani ben de demin burada dikkat ettim. Bazıları geçerken dikkat etmeden basıyor ama bazıları basmamak için özen gösteriyor.
اینو بدون رقیه دامنش سوخته ولی کرد. پای حرفم می‌دونم هرچی تو بگی پای حرفم.
Buraya sadece kadınlar giriyor. Bunlar genellikle böyle bugün taziye günü olarak anıyorlar Hazreti Fatma için, kendi şehitleri için, Kasım Süleymani için böyle e, dua okuyorlar. E, ondan sonra ilahi okuyorlar içeride. Şimdi hep beraber Bazar-ı Bozorg'a doğru yol alıyoruz. Orayı ben size göstermeye bir çalışayım arkadaşlar. Şimdi Bazar-ı Bozorg gerçekten büyük bir yer. Yani burada kuyumculardan tutun, dövizcilere, halıcılara, kumaşçılara, iç çamaşırı satanlar, ayakkabı satanlar, halı satanlar. Yani burası gerçekten devasa bir alışveriş merkezi. Buraya alışveriş merkezi demek daha doğru. Çünkü buraya e, Türkiye'den gelen insanlar genellikle kapalı çarşı diyorlar ama evet kapalı. Çarşı kapalı. Bizim kapalı çarşımıza da biraz benziyor. Fakat kapalı çarşı değil. Gerçekten devasa ve kalabalık. Şimdi burayı görüyorsunuz. Burası onun bir kapısı. İçerideki kalabalığı, içerideki izdihamı görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın içerisinin ne kadar kalabalık olduğunu, içerisi hınca hınç insan dolu. <laughs> Yani hakikaten mahşeri bir kalabalık var içeride. Görüyorsunuz. İçeriye girdik. <laughs> İnşallah kaybolmayız içeride. Çünkü ben dün de buraya girdim. Bunun bir başı var, sonu yok. Yani içeri girdiğiniz zaman gerçekten felaket bir durum söz konusu. Hani sanki millet, bakın böyle sol tarafını göstermeye çalışayım. Buranın sol tarafı da böyle.
İçeri girdiğiniz zaman içerisi insan dolu. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Restoran mı? Restorandır ama karnımız tok. Teşekkür ederim. Mersi. Ha, burada da yemekler falan var. Restoran var. Abi bizi davet ediyor. Restorana davet ediyor. Fakat biz restorana girmeyeceğiz çünkü tokuz. Tokuz. Biz sadece çarşının bir kısmını size göstermeye çalışacağım. Kapalı çarşı ya da Bazar-ı Bozorg. Mesela şöyle yerler var. Ben hemen buraya bir yere gireyim. Böyle bu e, çarşıda, bu pazarda böyle bölüm bölüm hanlar var. Mesela bu han, bu handa neler satılıyor bir göstermeye çalışayım size. Genellikle çamaşırlar falan var burada. Evet, görüyorsunuz. Burada hani bizde Mahmut Paşa'da da böyle yerler vardır da ama e, tabii burası biraz farklı bir yer. Ben e, şöyle göstereyim size. Daha sonra ta, bir de tavanını da göstereyim. İçeride güvercinler falan da var. Üstü açık. Şöyle bir yer arkadaşlar. Tabii burası sadece küçücük bir bölüm. Burada öyle yerler var ki içeride kayboluyorsunuz adeta. Yani gerçekten içeri girdiğiniz zaman kaybolabiliyorsunuz. O yüzden buraya gelirken yanınıza, yanınıza muhakkak bir rehber alın. Buraları bilen bir insanlar alın. Yoksa içeride gerçekten kaybolursunuz.
Ali از همشون.
Tabii her türlü eşya görmeniz mümkün. Her türlü ithal ürünleri genellikle. Ben öyle tahmin ediyorum ki buradaki ürünlerin çoğu zaten ithal. İran'da çok fazla üretim yok ama buradaki gördüğüm ürünlerin birçoğu, yani yüzde yetmişi diyebilirim ki yüzde yetmiş, yetmişi belki yüzde sekseni ithal ürün. Tabii kadınlar, tabii bayanlar alışveriş yapmayı çok seviyorlar. O yüzden çarşı genelinde bayanlar yoğun. Bakın mesela kuyumcular, züccaciyeciler, bakırcılar, böyle geziyoruz hep beraber.
Bayağı uzun bir koridordan ilerliyoruz. Uzun bir koridordan gidelim, sonra başka bir yerden çıkalım. Bakın mesela şurayı da göstereyim size. Burası da bir başka bölüm, bir başka kapı. Burası da farklı bir alana çıkıyor. Şuraya da hafiften bir girelim. Buradan da ufak bir iki görüntü alalım. Yani aradığınız her şeyi burada bile bulabilirsiniz. Aradığınız her şeyi burada bulabilmeniz mümkün. Şöyle çekeyim arkadaşlar. Bu çarşılarda, buradaki bu büyük pazardaki küçük küçük bölmelerde, küçük küçük çarşılarda her şeyi bulabiliyorsunuz. Bakın mesela burası da bir yer. Burası da farklı bir yer mesela. Yani içeri girdiğiniz zaman içeride kaybolmamanız mümkün değil arkadaşlar. Ben öyle söyleyeyim. Yani bence de buraya girdiğiniz zaman kendinizi bir bırakın, içeride kaybolun. İçeride kaybolmanızı tavsiye ediyorum, değil mi abi? Yani içeriye girdiğiniz zaman kesinlikle deyin ki ya ben burada kaybolayım. Ama burayı da gerçekten e, hınca hınç insanlar doldurmuşlar. Alışveriş, deli gibi alışveriş de yapıyorlar yani. Para yok diyorlar ama hepsi de alışveriş yapıyor. Ben anlamadım abi. <laughs> Nereden geliyor? <laughs> Vallahi. Bakın burası da farklı bir bölüm. Şimdi buraya da girsek var ya tam kayboluruz ha. Burası da bir bakırcı abimiz. Bakır semaverler falan var. Semaverler kaç para? Siz Türksünüz.
Bəli.
Ha maşallah. Semaverler neçedir? Kıymeti neçedir?
Semaver üç dörd yüz mindən var yuxarıya.
Mesela bu semaver neçedir abu?
Bu bir milyon.
Bu bir milyon tümendir.
Tüməndir.
Dolarla neçeye pul yapır?
Dolarla olar təqribən əlli dolar.
elli dolar mı yapıyor o?
altmış dolar.
Vallahi ucuzmuş ha. Sen bir tane kartını versene, ben bir tane alayım ondan ya. altmış. Bu bunun ateşi, ateş, ateş, he.
Ucuzu, ucuzu da var, bahası da var.
Bu ateşle yanı, yanır.
Kömürünə.
Kömürünün üstten koyuyorsun.
Kömür. Üstdən atsan içəri.
Eğer kömürünü koysam, sonra ot koysam, şey koysam yanar.
Heç zad olmaz.
Ha.
Hə, qəşəng tuş gələr su. Hə?
İsim he senin.
Hüseyn.
Hüseyin kardeşimin dükkanına geldik. Hüseyin kardeşim kendisi özü Tebrizli. Bu semaverleri satıyor. Mesela şu semavere altmış dolar dedi. Buradaki semaverlere elli elli beş dolar, altmış dolar, bu yüz dolarmış.
Tabii buradaki semaverler farklı farklı ama ben bir tane semaver alacağım da ben Kürdistan bölgesinden geri döndüğüm zaman bir tane semaver alacağım inşallah. Türkiye'ye aparacağım. Kartını aldım kardeşimin. Kendisine hayırlı işler. Hüseyin kardeşimi de böyle bir göstereyim size. Selam versin.
Nökərəm, salam aleyküm.
Aa, aleyküm selam, aleyküm selam. Kendine iyi bak, hayırlı işler olsun kardeşim.
Salamat olasın. İnşallah, inşallah.
Eyvallah, eyvallah, sağ ol, sağ ol.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Hoda hafız.
Xuda hafiz.
Merci, merci. Evet, burası böyle bir yer arkadaşlar. Biz abinin kartını aldık. Bakın burada da böyle şerbetlikler, merbetlikler falan var. Kristal bardaklar falan. Yani gerçekten bu bölüm de çok güzelmiş. Kaliteli ürünler var burada ha. Bu bölümde kaliteli ürünler. Bak mesela buradaki porselenleri görüyor musunuz? Burası evet. Burası bir porselen mağazası. Yavaş yavaş kendimizi kaybedil- kaybedelim içeride. Bakın bunlar da Murano. Murano olması lazım değil mi? İtalyan. Tabii İtalyan. Bak zaten üzerinde yazıyor Murano. Bakın Murano'nun burada da böyle kristal dekoratif ürünleri var böyle. Tabii Murano varsa kalite var. Zaten bizim şu an bulunduğumuz yer bayağı kaliteli ürünlerin olduğu yerler. Şimdi ben biraz önce dedim ki kaybolursunuz. Bakın şurası da şöyle ayrı bir bölüm. Yani böyle buraları labirent arkadaş. Labirent. Arkadaşlar bir girdiniz mi labirentte muhakkak kaybolursunuz. O yüzden endişe duymayın. Bırakın, kayboluyorsanız da kaybolun. Envai çeşit bardaklar var arkadaşlar. Şöyle bir baktığımız zaman envai çeşit bardaklar var. Bakın. Bakın. Bakın mesela Şah Abbas'ın resmi var üzerinde. İstediğiniz çeşitte bardağı buralarda görebilirsiniz. İstediğiniz çeşitte, çeşitte zücaciye çeşitlerini burada görebilirsiniz. Böyle bir bölüme daha geldik arkadaşlar. Burası da böyle farklı bir yer. Yani şu an kaybolduk. Şu an kaybolduk. Nereye gideceğimizi bilmiyoruz. İlerliyoruz. Böyle mi? Tabii tahmini olarak gene aynı yere çıkmasa da oraya paralel, oraya yakın bir kapıdan çıkacağız. Girdiğimiz kapıdan yakın bir kapıdan çıkacağız. Umarım bu videodan rahatsızlık duymamışsınızdır. Ben size genel olarak İran'daki büyük pazarın görüntülerini göstermeye çalıştım arkadaşlar.
Yani en azından kafanızda bir fikir oluşur. Buraya geldiğiniz zaman nasıl bir yerle karşılaşacağınızı en azından az çok tahmin edebiliyorsunuzdur. Trafik şu an kilitledi, kilitlendi. Biz de kilitlendik burada. Şu an gidemiyoruz. El arabalarının sayesinde ilerlemek mümkün değil. Değil mi Hacı abi? El arabaları bırakmıyor. Bırakmıyor. Siz Türksünüz. Maşallah hepiniz Türksünüz ya. Sen de Türksün Hacı abi. He, Türksen. Ha, sen Türksen, abi Türk değil.
Tərif edirəm. Deyirəm الان deyir ki, الان maşın Biz de Türkiye.
Ha. Ha. <laughs> Eyvallah, başım üstüne, başım üstüne. Hoş geldiniz. Tamam abi, tamam. Şöyle burası hep şuluktur böyle. Çıkart şuluk imroz. Eyvallah. Çok kalabalık. Bir iç çamaşırı mağazasına girdik. <laughs> Çünkü yol ilerlemiyor.
Ha, nə tutursan ağa?
Vallahi ya.
Qəşəng.
Eh, sen de Türksen.
Ha.
Maşallah burada herkes de böyle esnaflar hepsi Türk. Tica- ticaret erbabı.
Ha, Ərdəbil, Ərdə, Ərdəbil, Ərdə.
Erdebilli. Erdebil.
Ha.
Söyle bakayım.
Ərdəbil.
<laughs> Siz de hemen Erdebilli misiniz?
Ha,
He, maşallah bu mağaza da Erdebilli kardeşlerimizin mağazası.
sağ ol.
Gidelim. Huda hafız.
Sağ ol.
Hadi görüşürüz. Buradaki esnafların, buradaki alışveriş yapan insanların çoğu Türk. O yüzden bir sıkıntı çekmezsiniz. Mesela burada da böyle saatçiler falan var. Saat satıcıları. Yani burası Tahtakale, Mahmut Paşa, Yeşildirek, karma karışık bir yer. Büyük, kapalı bir mekan. Burada da temizlikçi bir abimiz var. Afgani esti. Selam. Haliç sore hubi. Afgani abi. Bu Afganistanlı. Şu an Afganistanlı abimizle onların dili de Fars diline biraz yakın olduğu için konuştum, kendisi de anladı. Afganlı mısın dedim. Evet dedi, ben Afganiyim. Gel böyle bir saatçiliğe de çekelim. Bakın böyle Casio, Masio. Yani buralara girdiğinizde bakın burası da başka bir bölüm arkadaşlar. Burada <laughs> ya var ya var ya burada hakikaten kaybolursunuz. Bakın burası da farklı bir bölüm. Burada da boncuk boncuk satıyorlar. Geldik burası. Abi karınca yuvası gibi ya vallahi billahi. Arkadaşlar burası karınca yuvası gibi karman çorman bir yer. Yani böyle içeriye girdiğiniz zaman gerçekten kayboluyorsunuz. Reften birun. Merci. <laughs> Hoda hafız. <laughs> Film çekmek yasaktır dedi. Biz dedik o zaman dışarı çıkıyoruz. Tamam dedi. Şu boncuk, incik boncuk satılan yere de bir girelim.
Evet. Yani sanırım benim kadar bu büyük çarşıyı, büyük pazarı benim kadar daha iyi detaylı çeken olmamıştır ha. Bunlar da gümüş tamircileri. Burada da getiriyorsunuz yüzüğünüzü, tamir ediyorlar. Bura çıkış mı abi?
Evet, bu camiye girip camiden çıkıyor.
Evet. Aa, burası caminin giriş. Allah, buradan zor çıktı.
Pazarın camı.
Aa, evet, evet, evet.
Eski cami.
Bir caminin çıkışına geldik. Hacı abi ne satıyorsun?
سلامت.
Vaa, selavatı mi? Bismillahirrahmanirrahim.
خیلی خیلی وردا، خیلی وردا.
Ha. Yek duta, yek duta kafiye, mersi. Dest şmadan Hacı abi burada patates matates verdi bize. Çok teşekkür. Mersi. Huda hafız. Buradan Kur'an falan satıyor kendisi. Caminin bahçesine girdik. Ya nereden nereye çıktık ha? <laughs> Bu caminin ismini de öğrenelim. Bunun ismi, bu caminin ismi nedir?
Şah Camisi.
Şah Camisi ha? Hmm.
Ve şimdi olmuş Hümeyni Camii.
Ha, Şah, Şah gidince Hümeyni Camisi'ne döndü. Evet.
Hacari zamanı.
Kadınlar da burada abdest alıyor. Ha, demek ki bak kadınlar da burada dışarıda abdest alıyorlar. Evet arkadaşlar, bugün size Tahran'ın büyük pazarını, büyük çarşısını göstermeye çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böylesi videoları daha çok görmek istiyorsanız lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Lütfen yorum ve beğenilerinizi de eksik etmeyin. Kanala destek olalım. Kanal hepimizin kanalı, sadece kendi şahsımın kanalı değil. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Neşeniz, gülücüğünüz bol olsun arkadaşlar.